Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir önceki dersimizdeki yaptığımız tek sayıları çift olarak yazdıralım. Bir integer değeri tanımlayalım. Ve bir for döngüsü açalım. Fakat bu sefer çift sayıları yazdıracağımız için i eşittir 2'den başlasın. İ küçük oluncaya kadar 100'den i'yi ikişer ikişer arttır diyoruz. Ve printf ile bunu ekrana yazdırıyoruz. Printf %d slash n virgül i diyoruz ve nokta virgülle kapatıyoruz. Bu programımızı çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 2, 4, 6, 8 ve 100'e kadar gidiyor. Ben burada bilerek 100'ü dahil yaptım. Eğer dahil yapmasaydım 98'e kadar olacaktı. Fakat siz dahil yapmayıp bunu 100 değil de 101 yaparsanız 100'ü de içine alacaktır. Bugünkü dersimiz sona ermiştir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.